Merhaba hanımlar, bugün ben size revani yapacağım. Revanın önce şerbetini kaynatmam lazım. üç su bardağı şeker, iki, üç, bir, iki, üç, dört bardak da su. Bunu koyup önceden kaynatmam lazım. Şimdi revanımı yapıyorum. üç tane yumurta. Bir bardak toz şeker. Şimdi bunu önce iyice çırpmam lazım. Hanımlar, mikserimiz bozuldu. Farklı mikserle devam ediyoruz. Şimdi de yoğurdunu koyuyorum. beş dakika çırptım. beş dakikada yoğurtla çırpıyorum. beş dakika yumurtamla şekerimi çırptım. beş dakikada yoğurdu kattıktan sonra çırptım. Şeker iyice erimesi lazım. Sonra bir bardak irmik koymam lazım. Bir bardak un koymam lazım. Bir tane kabartma tozum var. Bir tane de limon rendesi. Bunları şimdi iyice çırpacağım. Çırptıktan sonra tepsime koyacağım. Şimdi hanımlar bunu çırptım. Tepsimi yağladım. Böyle bir borcama bunu döküyorum. Döktükten sonra yüz yetmiş derecede fırınımı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede pişiriyorum ama kontrollü bakıyorum. Fırınlar farklı olabilir. Kızarana kadar iyice kızarması gerekiyor. Şerbetimi koydum. Ee, kaynadıktan sonra yirmi dakikaya yakın kaynattım. iki üç damla da limon koyuyorum. iki dakika daha kaynatıp kapatıyorum soğutmaya. Şimdi e, şerbetim soğuk, tatlım sıcak. Şerbetini döküyorum.
Şerbetimi döktüm. Kürdanla böyle deliyorum daha rahat içine çeksin diye. Şerbeti çektikten sonra soğuyacak. Ondan sonra servis yapacağım. Hanımlar, e, şerbetimi döktüm. Şerbetimi çekti. Böyle kestim. Bak bu kadar. Şimdi içinde göstereyim. Çok güzel de çekti. Tadına bakamıyoruz Ramazan olduğu için. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın.